Evet, ekstrüzif ve intrüzif ortamlar. İntrüzif o koşullar, şuradaki magma odasını gördüğünüz gibi buradaki magma odasında e, akışkan haldeki magmanın yer altında yüzeye çıkmadan oluşturduğu koşullara verilen isimdir. Yukarıdaki ise yani ekstrüzif koşullardır. Yani ekstrüzif koşullar yukarıdaki lavın, yani ma yanardağın patlaması, piroklastik döküntüler, yani lav, yani yanardağ külünün oluşmasına verilen isimdir. Peki burada biz diğer şeyleri yapalım. Bunlar tabii öğreneceğiz. Şu dike'lar yatay, e, ekstru, intrüzif e, plütonlaşmadır. Plütonlaşma dediğimiz şey soğumadır. Bakın buradaki lavın bir anda soğumasına plütonlaşma deriz. Lakolitler böyle yüzey hattında e, oluşan, lavdan oluşan yapılardır. Volkan boyun, işte bu siller de dike'ın yatay halindeki yerleridir. İşte dike'lar bu şekilde oluşuyorlar. Bu kimisi böyle, kimisi böyle. Evet. Ve ekstrüzif magma yerleşimi diyelim. Bu viskos, yani akışkanlığı düş, düşük olanlarda e, bu şekilde bir anda böyle sel gibi akan lavı görebiliriz. Viskozitesi yüksek olanlarda ise böyle bir orada ne yapar? Bir yığıntı oluşturur. Böyle bir yığıntı oluşturur. Evet. Ve buna biz lav akıntısının adını veriyoruz arkadaşlar. Evet. Ve tabii ki buna biz e, bu şeyde yukarıya çıkan, yani fışkıran lavda ekstrüzif, ekstrüzif magmalarda ne vardı? Kül çığları, kül bulutları ve kül akışı ve magmanın akışı hepsi beraber olur. Ne kadar kül varsa, ne kadar içerisindeki tozu, toprağı, yani cam kıymıklarından tut, yani feldispatik kayaçlara, müskovitlere, yani birçok şeyler içinde onu olduğu gibi etrafına püskürtmeye başlar volkan patlarken. Ve o püskürtme, zengin püskürtme demeyeyim ben ama yani çok yoğun bir şekilde etrafa böyle kül, yani ne yapar? Püskürmeden etrafa doluşmaya başlar. Bu Kanarya Adaları'ndaki e, volkan püskürmesinde bazı şeyler vardı. Ev, adamların evleri bile yani o külün içinde kalmış. O külü temizlemekle uğraşıyorlardı. Evet. İntrüsif magmatik yapıları biraz daha detaylandıralım biz arkadaşlar.
Yani magma yukarıya doğru yavaş yükselirken kayaların kırıklarının içerisinde sokulum yaparaktan geçer. Bu sokulum denen şey arkadaşlar, bakın şu şöyle bir duruma verilen isimdir. Yani şöyle iç içe girme halidir. Yani ana kayaların içerisinde, yani işte şuna biz sokunum diyoruz şu şekilde. E, intrüzif dokanak ve ana kayanın şeyinde. Buna da bakın bu da bir adanın, bir denizin etrafında bir ada kalmış gibi bir şeydir. Ksenolit denir buna. Ksenolit e, burada erimemiş ve orada ne yapmış? Magmanın yan kayasında aldığı ama eritemediği kütlesel yapıya verdiğimiz isimdir ksenolit diye. Bakın burada benzeri bir şey sanki burada mevcut gibi. Evet. Evet, magma yan kaya içerisinde sokunum yapma, yapması farklı şekillerde olabilir. Düzlemsi tabaka, tez düzlemsi tabaka ve levha olaraktan ve bu durum yani yüzlerce kilometreyi takip eden bir yapı haline de gelebilir. Yani bu sokunumlar çok uzun oluşabilir. Magmanın e, intrüzyonu sonucu önceki kayaları kesen tablamsı şekli yatay eğimli ve dikey sok konumlu kesen yapılar oluşur. Buna dike adı verilir. Dike ve sil. Yani sokunum denen şey genel ifade. Bu dike dikeyi e, sil dediğimiz tabakada yatay hali. Yani bir kum taşın içerisinde bunlar oluşabiliyor. Evet. Evet, bunlara lakolit adı verilir. Yani böyle eğer kubbeleşirse bu bazı siller buna lakolit adı veriliyor. Yani şurada gördüğünüz gibi, yani buraya doğru ne yapmış? Yani bu e, siller orada yığılmış ve yukarıda bir kubbemsi bir yapı meydana getirmiş. Evet. Evet, Plüton düzensiz soğumadır. Yani soğumaya verdiğimiz isim genel bir isim. Bakın bu alttaki şey, yani genel isme biz plütonlaşma diyoruz. Evet, bir bölgedeki eğer çok sayıda plüton yapı var ve yani kilometrelerce geniş bir yapı oluşturduysa buna batolit yapı diyoruz. Yani şurada gördüğümüz gibi buradaki yapı kilometrelerce uzar. Yani bu nerede var? Kayseri G S'nin olduğu yerde var. Kayseri Bünyan hattının olduğu yerde var. Zaten orada işte andazit yapılar. Ee, bu ya, Erciyes Dağı'nın böyle yani soğumasıyla meydana gelen ya yüzlerce kilometrelik bir saha böyle lav püskürmesiyle oluşmuş yapılardır arkadaşlar. Evet. İşte bu dike'ların, lav platosunun ve latonitli, lakolitlerin ve batolit yüzey hattını görebilmemiz mümkün. Evet, magmatik kaya dokuları, yani bunlar böyle kesit olaraktan camsı yapılar ve kristalize olmuş yapılarına göre şey yaptığımız esnada daha net görebiliyoruz. Eğer e, farklı ilişkiler içerisinde kenetlenmiş ve ince kristal halinde bulunan önce örnek iri kristaller incelenir. Yani bunları biz şu yapılar elektromikroskop altında bakılan şeylerdir. Şunlar. Ya bunlar kesit halinde yapılıyor. İri ve ince kristalli olmasına bakmaksızın tüm minerallerden oluşan magmatik kayalara kristalen magmatik kaya olarak isimlenir. Tümüyle camdan ve birçok ince kristallerden saran camdan oluşan kayalara da camsı magmatik kaya adı verilir. Yani camsı magmatik kaya işte şu obsidyen türündeki kayaların, yani magmatik kayaçlardır. Şuradakiler mesela işte şunlar granit türündeki kayaç. Mesela şunlar e, riyolit dediğimiz türden kayaçlar. Bunları ne yapabiliriz? Böyle çok rahat görebiliriz. Yani soğumada şu hızlı soğuma obsidyende çok hızlı başlıyor. Riyolitte bir altta, granitte daha aşağıda ve iri taneli oluyor. Tabii ki şeyler, granitlerin içindeki parçalar. Riyolitte ince taneler. Cam, obsidyen tamamen safi cam oluyor. Yani cam olaraktan kalıyor. Evet. Yani iri taneli olanlar için fanaritik dokular, ince tane olan için ise afanitik dokulu yapılar. E, camsı olanlar ise camsı dokulu yapılar ismini ne yapıyor? Yer bilimleri bunu ifadelendiriyor. Fanaritik dokulu yapı, bakın görüyorsunuz. Afanitik dokulu yapı görüyorsunuz. Yani bunu biz e, yani tabiatta da görmemiz mümkündür. Bunlar bu şekilde isimleniyor. Bakın burada da güzel bir şekilde bir granit parçası. İçi işte nedir? Yani iyi bir afanitik dokulu, yani fan, özür dilerim, fanaritik dokulu bir yapıdır. Ve şunlar da iyi bir afanitik dokulu yapıdır.
Bakın benzer bir, yani eğer magmanın yavaş soğuması sırasında büyüyen iri kristallere fenokristal olaraktan verilir. Fenokristallerin en tipik örneği nerede mevcuttur? Feldispatlarda mevcuttur. Evet ve bunlar feldispatik bir yapı işte şu. Yani arada ne fark var derseniz çok ince bir fark var aslında yani. Yani tabii bunda içindeki element yapısının falan özelliği de var. Yani bu biz yani olaya sadece elementsel yapı olaraktan değil, genel bilgi manasında bakmamız lazım. Bakın şunlar da nedir işte. Evet, bu da işte andezit yapı ve gördüğünüz gibi obsidyen yapı. Bazı eksplozif kayalar, kayalar patlama sırasında dışarıdaki döküntüyü de alır. Buna pirosiliklastik kayalar adı veriyoruz. Yani şuradaki kaya etrafındaki taşı toprağı da içine alıp onunla beraber ne yapmış? Soğumaya başlamış. Piro, ateş, klastik parça taneli anlamına geliyor. Burada aklınızda kalabilir. En önemli magmatik kaya türü ise pegmatitler olaraktan bahsedilebilir. Bunların boyutu, soğuma oranı ilkesine uymayan çok iri taneli kayalardır. Bu kayalardaki kristaller onlarca santime kadar ulaşabilir. Pegmatitler, pegmatitler içinde altın, paladyum, gümüş, e, platin gibi madenleri içine dahil edebilir. Neden derseniz özgül ağırlığı çok yoğun olan altın, platin gibi yapılar o anda ani püskürme ile bunun içerisinde e, bulunuyor. Ha, bunun içinde kuvars olmasının önemli bir yapısı var mı? Olabilir ama ya bu şekli iyi takip edin. Yani eğer değerli metaller arayan arkadaşlarımız varsa bu şekilde dikkatle baksınlar. Evet, dayk şekilli bu pegmatitler gerçekten hızlı soğuma ile oluşur ve hızlı soğumaya rağmen iri kristallerin olması, eriğin suca zengin olması ve eriyik içerisindeki atomların hızlı hareket etmesi kristalin iri büyümesinden kaynaklanır. Yani bu biraz da hidrotermal yapılarda oluşabilecek bir yanı da var pegmatitlerin. Yani orada su yapısı demek ki fazla ki böyle bir yapı oluşuyor. Evet. Ben şurada arkadaşlar önceki de derste çok hızlı anlattım. Yani geniş detaylı anlattım. Burada yani magmatik kayaç türlerini ele alalım. Silis, ortaç, mafik, ultramafik diye, silisik diye. Yani silis oranı yüzde yetmişin üstünde gelenler riyolit, granit, kuvars. Bunlar nedir? Silis oranı yüzde yetmişin üstünde olan yapılar. Ortaç, andazit, diorit, ve pilikojest yapılar. İçinde tabii feldispat, kalsiyum yapıları mevcut olabiliyor. Mafik yapılar burada silis oranı düşüyor. Demir ve magnezyum artıyor. Bazalt, gabro gibi yapılar bunlar. Ultramafik yapılar da yani komatit, peridotit ve olivin. Bunlar ne yapıyor? Yani tabii afanitik, fanaritik ifadesi nedir? Onu da yani zaten şurada yazmış, söylemiştik. Hatırlarsanız eğer. Nedir bu? Yani ince, iri taneli dokulara ne diyoruz? Fanaritik. İnce tane dokulara ne diyoruz? Afanitik diyoruz. Evet. Ve buradaki yani yoğunluğu, özgül ağırlığı üç nokta dörtten iki nokta beşe doğru düşüyor. Püskürme sıcaklığı bin iki yüz elli dereceden altı yüz derece civarına kadar değişiyor. Onları unutmayalım arkadaşlar. Evet. Bugünlük bu kadar yeter. Magmatik kayaçlar konusunu bayağı detaylı bir şekilde anlattık. Ve burada piroklastik volkanik breş, hiyoklastik kireç ve tüf, hiyoklastik kireç ve tüf diyor. Camsılar, obsidyen, talkit, promia, pümis parçalı yapılar olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.